Selamlar gençler. Sizlerle birlikte Sativia Roleplay'deyiz. Benim de sunucunun iki sahibi var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Eyvallah. Arkada üç tane aracımız var. Çekiliş herhalde.
Evet evet.
Evet evet.
Eyvallah. Açıklamada Discord olacak. Güzel arabaları dızlarsınız. Sunucunun bir konseptini alayım sizden. Sonra sistemlere geçelim.
Sunucumuz İstanbul'da geçiyor. Global bir konsepte sahip. Medium ekonomisi var. Ee, arkadaki üç aracı da Discord'da çekiliş katılımından e, arkadaşlar katılabilirler. Artı olarak da bir adet A kırk yedi vereceğiz. Bunun yanında.
Eyvallah. Bir tane de A K varmış. E güzel. Bunu da kaçırmayın derim. Biz yavaştan sistemlere doğru bir göz atalım. Şöyle bir F panelleri kayalım usulen. F birimiz bayağı içerikli. İsim görünüşü, yazı bar, eyvallah. Geri geliyoruz. Yazı tipleri varmış. Ben bu sistemi seviyorum bu arada. İçeride de görmüştüm. Ee, aynen.
Orada bütün hepsi var. Oyuncular değiştirebilirler.
Şöyle kullanalım. Etiket renkleri var. Şöyle cambarında da gözüküyor zaten. Mavi yapalım bunu. Harita seçeneğimiz var. Modern, G T A ve radarı gireceğim. Modern iyidir. Zarar vermez. Arayüzlerde de modern modumuz var. Sol alttan geliyor. Orijinal var ve gizleme var. Bunu da şöyle kullanalım diyelim. Şimdi şunu şöyle gösterelim. Şu gördüğümüz Sativia'nın top paneli. Sativia V bir yaptığımızda doğrusunu görüyoruz. Yeni scoreboard dediğimizde bu şekilde daha yatay güzel bir şekilde var. F birin içeriklerini gördük. F ikimiz de bayağı şık duruyor.
F dörtte animasyon panelimiz var. Bir sürü seçenek.
Aynen öyle. Diğerleri falan bayağı seçenek varmış gördüğünüz gibi. Kaydırarak gidelim bakalım neler varmış. F dokuzda çok güzel bir sinematiğimiz var. F on karakter arayüzümüz bu şekilde. O dümenden de bir, bir tane market buldum valla.
Başka bir şey yok.
Buna bakıyorum şu an. Burayı da durdurup bakarsınız diyelim. Şöyle petlere kadar varmış. Güzel.
Fiyatları daha ayarlı değil onların bu arada, onu söyleyeyim de.
Ha öyle mi?
Sıkıntı çıkmasın.
Eyvallah, tamam. Burada bir komut var zaten. Taksi kur diye.
Yazıyoruz. Bir saksı geliyor. Sağ tık yapıp topla diyoruz ardından.
Tamam.
Üstünde beş tane olması gerekiyor satabilmek. Ee, topladıktan sonra şurada bir infomuz var. Buraya da gelip aynı şeyin satını yazıyoruz.
Ha.
Bir miktar para veriyor. Parası daha ayarlı değil. Sunucu açıldığında parası ayarlanır.
Eyvallah. Sunucu ne zaman açılıyor?
Sunucumuz cumartesi günü akşam saat sekizde açılacak.
İyi, bunun da bir ikisini almış olduk. Güzel.
Mal varlıkta yüzde otuz aktif.
Ha, mal varlık var. Okey.
Evet. Şimdi burada bir e, ev soygun sistemimiz var. Üzerinde maymuncuk olması lazım içeri girmek için. Maymuncuk da Discord'ımız, Discord adresimizi info odasına paylaşacağız yerine ve satma yerine. Marker'a gelip üstte bir bölge çıkıyor. Ona F'ye bastıktan sonra orada yeşil kısma getirip Enter'a basmamız gerekiyor. O zaman eve girebiliriz. Ben girdim tabii.
Enter mıydı? Tamam. Ayak ses seviyemiz var. İyi, çok böyle şey değilmiş. Rahat rahat yapıyoruz.
Çok zor değil.
Çekmeceyi açtık. Baş çıktı. Ha yok. Televizyonu dızlamışız, pardon.
Infolarını da ayarlamadık onların ya. Onlar açılışa kadar düzenlenir.
Tamam. Su bulduk. Ver babacığım. Ha aynen. Daha tam belli etmemişsiniz onu. Anladım şimdi.
Evet, farklı farklı geliyor.
Saat aldık. Altın çıktı. Bunlar ayarlanacak zaten. E tamam. Belli başlı şeyleri aldık. Ayak seslerini vermeyelim. Polise bildirim gidiyordur.
Evet evet gidiyor bu arada polise bildirim. Bana geldi zaten.
Ha okey. Eyvallah. Güzel. Böyle de bir şey var. Neden olmasın?
Ee, skin shop'umuz var. İçeri girdiğinde bir bacımız var burada, bacım. Buna gelip sağ tık yapıyoruz. Orada bir sürü Low poly olsun, normal kaliteli olsun, bir sürü skin var üstündekiyle beraber. Ama daha şeyde e, bir hatası var, onu düzelteceğiz de.
Hmm.
Skin'i göstermiyor sağ tarafta.
En azından kabullendiniz, bu da bir şey.
Zaten
Çoğu kabullenmiyor.
<laughs> aynen.
Senden kaynaklıdır falan diyor genelde. Güzel ama.
O bizden kaynaklı, kimseden kaynaklı değil.
Eyvallah.
Şimdi burada bir tır var. Tır galeride bu arada satılıyor. Galerimize burada stoklu, onu da göstereceğiz. Tıra bin abi sen. Tıra bindikten sonra gel abi hemen şöyle.
Ha şurada gözüküyor zaten.
Oradan marker'a gir.
Böyle mi gireyim? Dorse alacak gibi.
Yok, dorseyi oradan alacak. Sen direkt gir buraya kafasına. Audi alabilirsin. Audi al direkt.
Aldık.
Aldıktan sonra hemen abi gel beni takip et. Şurada bir infomuz var. Geri geri yanaşman gerekiyor abi buraya.
Yes. Ha, dorse buradan geliyor.
Aynen, yavaş yavaş geri geri yanaş.
Dümdüz gel demişti. Tam vermesi lazım.
Aynen, oradan veriyor da niye verdi, tamam. Gel abi geri geri topla. Heh, tamamdır.
Dur bakalım.
Haritada G P S çıkıyor.
Tamam.
Oraya gitmen gerekiyor. Onu biz göstermeyelim, uzamasın.
Eyvallah.
Oyuncular haritayı takip edirler. Boş zamanımızı paylaşmayalım.
Volvo'da bir tırımız var.
Aynen.
Güzel bir şekilde yaparsınız.
Mesleğin fiyatı da e, şeye göre değişiyor. Oradaki seçtiğiniz firmaya göre değişiyor. Güzel bir parası var, onu da söyleyeyim. Başka yazdığım zaman açılıyor.
Aynen.
Araçların hepsi modlu. Ha, biz hepsini eklemedik daha. Bir on tane daha buraya araç gelecek motorlarla beraber.
Hmm.
Galerimiz stoklu. Sızları mızları hepsi gözüküyor. Stok sisteminde e, araç stokları bittikten sonra rol pası, galeri pası dönsün diye böyle bir sistem getirdik.
Güzel güzel Tofaş'ın modu falan da güzelmiş. Buradan dilediğiniz gibi satın alırsınız. Hı.
E, bunu soymak için e, bir yeşil kart lazım. Ben sana verdim bunu.
Evet.
Buraya gelip slash A T M soy yazdığında yavaştan hackliyor. Sonra bomba yerleştiriyor. Ardından sana parayı veriyor. Pardon, bomba yerleştirmiyor, yanlış dedim.
Ha, eyvallah.
Bunu hackliyor direkt.
Anladım. Bomba yok. Hackliyoruz. Sonra parayı alıyoruz. Güzel. Gelir bunu kullanırsınız yani.
O sırada yine bildirim geliyor bu arada.
E tabi yani doğal olarak.
Rol pası dönsün diye onu da uzun yaptık yani. Biraz beklesin de bir rol pası dönsün diye yaptık.
Aynen, alıp alıp farmlayıp uzamasın diye uzun olmuş. Bunu da kullanın gençler. Burada bir toplama mesleğimiz var. Burada ne toplayacağız bakalım.
Lahana toplayacağız. E, zaten içeri girdim direkt infosu var. E'ye basıp lahanamızı topluyoruz. Üzerine itemsi geliyor.
Eyvallah.
Topladıktan sonra hemen şurada karşıda bir şeyimiz var. Kulübemiz var. Kulübeye gelip aynı şey hemen buraya E yapıp kolayca satabiliyoruz. Kolay ve hızlı bir meslek.
<laughs> Eyvallah, tam toplarken beni bir çeksene.
İşte E sana sat.
Yine E'ye basıyorum.
Aynen.
Satıyor değil mi üstümdeki? Eyvallah.
Çok kolay.
Aynen aynen.
Yormaya gerek yok.
altı buçuk K para. Güzel para.
Gel abim gel. Burada bir A T M arayüzümüz var. Hemen yatır çek mantığı. Çok kolay. Mantıklı bir arayüz.
Güzel. Sade kullanılır.
Hiç yormaya gerek yok.
Aynen.
on günün karı zararı için. Şimdi burada bir Apple objemiz var. İçeri hemen giriyoruz abi. Ben gel beni takip et. Şurada bir tane şeyimiz var. Buraya gelip telefonu alıyorsun.
Alıyorum diyelim.
Param yok mu? Vereyim paramı.
Param var mıymış? Varmış param, aldım bir tane.
Tamam. Aldım mı telefonu?
Açtım telefonumu.
Açtım değil mi abi?
Evet.
E, altta bir çizgi var. Çizgiye bastım mı ana ekran geliyor. Twitter var. Twitter'da gelip böyle güzel güzel chatleşebiliyorsunuz.
Aynen. Kapatması da pratik.
Altına link yapıştırıp fotoğrafın linkini yapıştırıp fotoğraf da yollayabiliyorsunuz.
Ha, özel fotoğraf linki yapılırsa eğer gözükür tabii.
Çok kullanışlı. Aynen. Çok kullanışlı. Güzel bir Twitter sistemi, telefon sistemi. Bu da böyle bir sistemimiz.
Eyvallah.
Güzel sarar. Evet gençler, genel olarak gösterilmesi gerekenleri gösterdik. Fazlasını da Discord'dan görebilirsiniz. Discord'da açıklama kısmında var. Sizin eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Sunucumuz cumartesi günü akşam saat sekizde açılacak. Mal varlık yüzde otuz olarak aktif, gelip arkadaşlar açıp mal varlıklarını alabilirler. Ee, gelen ekiplere Donate Get yardımını sağlıyoruz. Biz veriyoruz. Ee, E M olsun, admin alanlarımız olsun, hepsi açık. Bütün herkesi cumartesi günü akşam açılışımıza bekliyoruz. Çekilişe katılmayı unutmasın.
Eyvallah. Bütün bilgileri de aldınız gençler. Tüm bilgiler açıklama kısmında. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.